Evet, bu bir bayrak teslim töreni. Fikret Başkan'la biz uzun yıllar, yaklaşık iki bin on dörtten bu yana omuz omuza mücadele verdik. Görevlerimiz farklı oldu ama hedefimiz tekti. Belki de en çok seçim geçen bir başkanımız olmuş olabilir. Yani o kadar tecrübeli hale geldi ki yaklaşık yirmi yıldır partimizde hizmet ettik ve inşallah Fikret Başkanım'dan bir görevi teslim aldıktan sonra hızlı bir şekilde çalışmalara başlayacağız. Çünkü iki bin yirmi üç ne kadar e, böyle uzun bir süre gibi görünse de çok kısa bir zamanımız var hepimiz için. Sahada olan ve dinleyen bir ekip olacağız. Sürekli sahada çalışacağız. İnşallah tüm ilçe başkanlarımla, il genel meclis üyelerimle, belediye meclis üyelerimizle, belediye başkanlarımızla inşallah. Hep sahadalar zaten. Bakıyorum bazen greyderin üstünde, bazen tarlada çok güzel çalışmalara imza atıyorlar. Hedefimiz tek arkadaşlar, iki bin yirmi üçte e, Cumhurbaşkanımızı hedefe doğru e, ilerletmek, ülkemizi, Bilecik'imizi en güzel noktalara taşımak. Ben buraya geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Fikret Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Beraber e, yaklaşık bir buçuk iki aydır bir süreç var. Mehmet Turan kardeşime, Mehmet Ali hocama ve bizlerle beraber Muhammed Karadayı kardeşime on taneye yakın bir adayımız vardı. Hepsi birbirinden değerli, hepsi il başkanlığı yapabilecek arkadaşlarım. İnşallah tek hedefim var önümüzdeki süreçlerde bu il başkanlığı sürecinde otuz elli çıkartmak. Yani herkes bu partiye il başkanlığı yapabilir, bizlerin yaptığı görevler alabilir. Mutlaka biz de bir gün bayrağı teslim edeceğiz ve dün akşam ben Fikret Başkanımı gördüm, çok onurlandım. Herkes paylaşıyor Fikret Başkanımı. Yani bu neden kaynaklanıyor? Sevildi, sayıldı, güzel işler bıraktı arkasında. Ve aşağıda da teslim ederken baktım gerçekten bir parti binamız var. Ee, geçmişte iki bin ikide inanın sobalı bir parti binamız vardı. Şimdi nerelere geldik? Başkanlarım her yere ulaşıyor şu anda rahat rahat. Ben çok teşekkür ediyorum arkadaşlar katıldığınız için. Ee, Fikret Başkanım da inşallah ilerleyen süreçte çok daha güzel görevlere geleceğine inanıyorum. Ee, bugüne kadar mutlaka bayrak değişimlerinde e, şeyler oldu. E, bugün baktığımızda Halil Bey bakan yardımcımız, Selim Bey üç dönem milletvekilliği yaptı. Bugün üç dönem belediye başkanlığı yaptı. Bugün milletvekilimiz. Fahrettin Bey öyle, Fatih Bey öyle, Nabi hocamız öyle. Yani bu değerlerin hepsini birleştirip e, ilimizi en güçlü hale getirmek istiyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar katıldığınız için. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Bu iş buradan olacak.